Sensin benim güneşim, ışığım. Beni saran, beni ısıtan. Yazdıkça kış vuruyor satırlarıma. Anlattıkça üşüyor, anlattıkça ısınıyor yüreğim. Acı ve hüzün bir yıldız kadar uzak, mutluluk bizim için yakın olsun. Bulutlara yükledim hasretimi, rüzgarlara yolladım sevgimi. Mutluluk bizim için yakın olsun. En büyük sevgiyi hak edecek bu cemali. Bilsen de, bilmesen de seni taşıyacak bu yüreğim. Kalbime mühür vurdum adını silinmesin diye. Hep seni seveceğim, ayrılık gelse bile. Günler anlatsın sana, sana olan sevgimi. Seni düşündükçe cemalini çiziyorum yüreğime. Yanağına düşen bir kar tanesi, dudaklarına indiğinde cemalini rüzgara dön ve ben oradayım. Senin için, bizim için. Şunu bil ki seni seviyor yüreğim.